Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Sen Çal Kapımı dizisi ve 19. bölüm fotoğrafları gelmiş oldu. Sizler için muhteşem fotoğrafları paylaşmaktayız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Sen Çal Kapımı dizisinin muhteşem oyuncularından gelen en güzel kareleri sizler için paylaştık. Dizimiz çok güzel ve mükemmel. Hanker çiftinin birbirinden güzel fotoğrafları yine göz kamaştırıcı ve göz okşayıcı. Eda ve Selin'den gelen bir sahne yine sizleri şok edecek. Muhteşem görüntüleri sizler için paylaşmış olduk. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den gelen muhteşem göz dolusu, muhteşem göz okşayıcı görüntüler var. Evet arkadaşlar, Sen Çal Kapımı dizisi 19. bölümüyle geliyor. Sakın kaçırmayın arkadaşlar. Birbirinden güzel sahneler sizleri beklemekte. Hoşça kalın arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler.